Baba Torik.
Merhaba babatorik nokta com izleyicileri. İngiltere Premier Lig'de bu hafta otuz ikinci hafta oynanacak ve West Bromwich Cardiff City'yi kendi evinde alacak. Ee, bu haftanın en çok çekişmeli maçı bile diyebiliriz bu maça. Tabi asıl Manchester City maçı da var. O da çok çekişmeli geçecekti bence. Ee, bu maçı kaybedecek takım artık küme düşme hattında bulunacak ve çok sıkıntı çekecekti bu maçtan sonra. Aslında iki takım için de çok kritik bir maç bu. Ee, Cardiff City zaten küme düşme hattında bulunuyor şu an on dokuzuncu sırada. Ee, West Bromwich'e de baktığımızda West Bromwich de ligde on altıncı sırada bulunuyor. Fakat bu maçı kaybettiği takdirde küme düşme hattında da yer alabilir. Çok çekişmeli bir maç olacaktır. West Bromwich tabii kendi, kendi evinde oynayacağından daha avantajlı. Ee, zaten Cardiff City'nin deplasman karnesine baktığımızda sadece deplasmanda bir kez galibiyet yüzü görmüşler ve üç tane de beraberliği bulunuyor. Deplasmanda puan çıkarabilen bir takım değil. Ben West Bromwich'in de e, bu kritik maçı e, hem de kendi evinde oynayacağından, Cardiff City'ye karşı güçsüz bir ekip, deplasmanda çok kötü oynayan bir ekibe karşı oynayacağından ben pek bir engel takılacak, ben, ben pek e, Cardiff City'nin e, West Bromwich'e bir engel takabileceğini ben pek sanmıyorum. Ben e, West Bromwich'in e, kontrollü oynayıp bu maçı e, Cardiff City karşısında kazanacağını düşündüm. O yüzden benim maç tahminim maç sonu bir.